Elit Yatırım'dan tüm yatırımcılara günaydın. Bugün 20 Eylül 2022 ve yeni bir işlem gününde gene canlı yayında karşınızdayız. 7 örnek grafik üzerinden piyasaları anlamaya, piyasaları anlatmaya çalıştığımız programda sırasıyla 3 parite, 2 emtia ve 2 endeks inceleyerek piyasanın yönü hakkında fikir sahibi olmaya çalışıyoruz. Ve programımıza da her zaman dolar Türk lirası grafiğiyle başlıyoruz. Çünkü bizim temel ekonomimizde yakından ilgilendiren bir grafik kendisi. Fiyatımızın anlık olarak 18.29 olduğunu görüyoruz. Hatırlayacaksınız çok uzun bir süre 17.95-18.27 bandında, yani şu bantta hareket etmişti. Burayı kırdığı anı görelim. 21 Temmuz'dan bu yana neredeyse 2 aylık süreçte 17.95, 17.62 çok pardon 17.62, 18.27 bandında istikrarlı bir şekilde yükselmeye devam etti ve nihayet 18.27 direncini kırmayı başardı ve şu an 18.29'dan işlem görüyor. Burada pozisyonda olanların pek tabii ki pozisyonlarını tutmaları gerekiyor. Bu yükseliş devam edecektir. Bizim asıl ilgilendiğimiz pozisyonda olmayanların durumu. Şimdi 18.27 geçildikten sonra, yani normal şartlar altında başka grafiklerde direnç kırıldığı zaman pozisyona girilir. Veya desteğe dönüş yapılıp destekten sıçrama yapıldığı zaman pozisyona girilir veya destek kırıldığı zaman, eğer çift yönlü işlem yapılabilme imkanı varsa destek kırıldığı an girilir. Şimdi burada direnç kırıldı. Direnç kırıldı fakat işlem hacmi istenilen düzeyde değil. İşlem hacminin istenilen düzeyde olmadığı durumlarda biliyorsunuz biz hacimsiz hareketlere güvenilmemesi gerektiğini her programımızda sürekli olarak söylüyoruz. Burada da işlem hacmi yeterli düzeyde değil. İşlem hacminin yeterli düzeyde olmaması 18.27 üzerindeki kalıcılığı sorgulamamıza sebep oluyor. Bu yüzden dediğim gibi yani pozisyonda olanlar pozisyonda kalmalılar. Onlarla bir işimiz yok. Pozisyonda olmayanlara istinaden konuşacak olursak ben bu seviyelerde maliyetlenmenin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Yani 17.62'den 18.29'a şöyle bir bakacak olursak aslında evet fena değil ama şuradan alacak olursak 21 Temmuz'dan 20 Eylül'e, yani toplam 2 ayda %3.45 bir getiri yaratmış. Şimdi bu getiri %3.45 getiri bence yeterli bir getiri değil. Bunun biz dolar bazında ayda %3, %2 ile %5 arası olmasını bekleriz ki iyi bir trader diyebilelim. 2 ay boyunca %3.45'i beklemek dediğim gibi aslında çok da iyi bir trade mantığı değil. Şimdi 18.29'u 18.27'yi geçtiğinde de 18.59'a gidecek ama 18.27'den 18.59'a ne kadar sürede gider? Hani Belli olmaz tabi, burası Türkiye, yani ani sıçramalar yapabileceği gerçeğini de unutmamak gerekir ama hani 2 ay boyunca buradaki %3.50'yi kovalamak yerine aynı süre içinde başka grafiklerde şansınızı deneyebilirsiniz. Çünkü şimdi burada 18.29'dan maliyetlendiğinizde yüksek bir geri çekilme olduğunda, örneğin bir anda 17'ye indiğinde ne olacak? Bu kez de tekrar 18.29'a gelmesi için uzun zaman beklemek durumunda kalacaksınız. Ki bu kaynağınızın verimsiz kullanılması anlamına gelecek. Dolayısıyla ben bu noktada dolarda maliyetlenmeyi çok gerekli görmüyorum. Tekrar ediyorum, pozisyonda olanlar için söylemiyorum. Pozisyonda olanlar pozisyonda kalmalılar. Hele hele bu pozisyonda olanlar bu pozisyonlarını ne bileyim çok daha gerilerde, yani şuralarda daha fiyat 15 iken falan yapmışlarsa pek tabii ki onlar pozisyonda kalmalılar. Çünkü öyle baktığınızda ciddi bir kazanç oranı görülebilir. Burada 17 Mayıs'tan bu yana paranın %16 büyümesini görüyoruz. Yani fena değil. Pozisyonda olanlar pozisyonlarını korumalılar. Pozisyonda olmayanlarsa yüksek bir geri çekilme beklemeliler. Bu saatten sonra burada maliyetlenmek bence gerekli değil. Dediğim gibi 17.62 18.27 arasını 2 ayda geçtiğine göre 18.27 18.59 arasında minimum bir ayda geçecektir. Oradan da şu hesabı yaptığımızda işte aşağı yukarı %1.66'lık bir kazanç getirir. %1.66'lık kazanç için bir ay beklemek benim açımdan, benim görüşüme göre çok makul değil. O yüzden pozisyonda olanların pozisyonlarını korumalarını, pozisyonda olmayanlarınsa bir geri çekilme beklemelerini, o ana kadar da kaynaklarını başka grafiklerde değerlendirmelerine daha uygun olacağını düşünüyorum. Buradan gelelim Euro dolara 1.0037 şu anda anlık fiyatımız. Biz dün programımızı yaparken dün 19 Eylül'de tam şu noktada bir yerdeydik. Şöyle ve demiştik ki bu grafik çok güzel bir şekilde 0.9955 1.0018 arasında güzel bir bant yakaladık. Bakın bu bant 99.55'ten 1.018'e geldi. 99.55'e indi. Bir daha 1.018, bir daha indi, bir daha çıktı ve dün de buralardaydı. Ve biz de dedik ki tekrar 0.9955'e dönüş bekleyin. O dönüşün ardından 1.018'e kadar pozisyonu takip edebilirsiniz dedik. Ve şöyle biraz büyütünce daha net görürüz.
En son 0.9965'i görmüş ki zaten hani 0.9955 dediğimiz illa 55 değil. Bunu daha önceki programlarda söyledim. Yaklaşık değerler. Buradan yükselmeye başladığında pozisyona girdiyseniz eğer 1.0018'e kadar pozisyonu kovalamış olabilirsiniz. Ve hatta şurada en yüksek değer var. 1.0050. Belki burayı bile gördünüz ve buradan geri dönüşte bir kar al yaptınız. Şimdi 1.0018'in üzerinde, hareketli ortalamaların üzerinde, dünkü kapanışın üzerinde şimdilik her şey olumlu görünüyor ve işlem hacmi de yükseliyor. Farkındaysanız. Şimdi bu noktada işlem hacmi yükselerek eğer bu yükseliş devam ederse 1.0086'ya kadar bu yükseliş devam edebilir. Ancak işlem hacmi desteğini yitirirse hemen bir sonraki ya da iki sonraki periyotta bu durumda tekrar 1.0018'e döner ve bu seviyede yatayda kalır. Ama eğer işlem hacmi yükselerek 1.0018 desteğini kırarsa bu durumda fiyatın tekrar 0.9955 seviyelerine dönmesini bekleriz. Buradan yapacağı sıçramayla birlikte de tekrar pozisyon alırız. Peki 1.0018 desteği kırılırsa satış açılabilir mi? Evet, açılabilir. Yani orada tabii yakın stopla takip etmekte fayda var. Çünkü şimdi destekten al, dirençte sat stratejisini burada bakın ne zamandan beri 14 Eylül'den beri gayet güzel uyguluyoruz. Şurada şu aralıkta şöyle gösterecek olursak bir de tam da dibe almayayım. Şuradan alıp şuraya kadar getireyim. Yaklaşık binde 50'lik, binde 45'lik bir kazanç var. Ve bu çift taraflı çalışacağı için bu binde 90 demek. Yani neredeyse %1 geliş gidiş yönünde şurada %1, burada %1, burada %1. Dolayısıyla 3 tane %1, %3 civarı bir kazanç getirmiş 14 Eylül'den bu yana. Şu anda da dediğim gibi eğer işlem hacmi yükselerek yükselmeye devam ederse fiyatımız 1.0086'ya doğru gider. Bu periyodun bitmesini bekleyin. Bu periyot bittikten sonra başlayan periyotta gene eğer şu bar çubuğu böyle daha bir yeşile yakın görülürse, yükselme devam ederse 1.018'e stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. 1.086'yı hedefleyerek. Yok eğer 1.018'i kırarsa aşağı yönlü ve işlem hacmi de yükselirse 0.9955 hedeflenerek bir kez daha pozisyon açılabilir.
Geliyorum sterlin dolar grafiğimize. Şimdi burada 1.1405 civarındaydık. Dünkü programımızda demiştik ki 1.1267, hatta en düşük değer daha sonra geldi. Şurada vardı. 1.1350 civarına bir dönüş beklenebilir burada demiştik ki zaten 1.1350'ye de yakındık. 1.1350 kırılır ise 1.1267'ye kadar dönüş bekleriz dedik. 1.1267'ye kadar sarkmadı fiyat. Toparlandı ve 1.1405 direncini geçti ama 1.1478'i geçemedi. Biz de dünkü bültenimizde ve yayınımızda temkinli yatırımcı için 1.1478 direncinin önemli olduğunu söyledik. 1.1478 kırılmadıkça pozisyon alınmamalıdır demiştik. Şu an bu söylemimizin arkasındayız. 1.1478 kırılmadıkça pozisyona giriş yapılmamalıdır. Eğer 1.1405 desteği kırılırsa ve bu kırılım esnasında ortalamaların da altında kalırsa fiyat, bu durumda 1.14.05'e stop koyarak satış yapılabilir. 1.14.05'ten genelde 1.13.50 civarına sarkıyor. Yani 1.12.60'lara kadar düşmüyor. Çok dar bir alan ama belli bir kaldıraç oranıyla yaptığınızda ciddi bir gelir elde ettirebilir size. Eğer buradan da düşüş devam ederse zaten 1.12.67'ye geldiğinde güzel bir gelir elde etmiş olursunuz. Ama yukarı yönde tekrar ediyorum, 1.14.78 kırılmadıkça pozisyon alınmamalıdır. Ve şimdi altın grafiğine geçiyorum. Altında fiyatımızın 1674 dolar olduğunu görüyoruz anlık olarak. Burada da ne demiştik? Dünkü yayınımız sırasında 1660 desteğinin önemli bir destek olacağını söyledik. 1660'tan sıçrama görürseniz direkt pozisyona girin demiştik. 1660'tan istediğimiz sıçrama gerçekleşti. 1681 direncine kadar, direnç seviyesine kadar yükseldi. 1679'dan döndü. 1660 civarı alıp hadi 62'de aldığınızı varsayalım. Hadi en tepede satmayalım, 1675'te satalım. Gene ons başına 13 dolarlık bir gelir. Gayet hoş bir gelir.
Ve orada kar al yaptıysanız şimdi tekrar fiyatın 1660 seviyesine dönmesini bekleyin. Oldu da yükselme devam etti. 1681 kırılmadıkça pozisyona girmeyin. Tekrar ediyorum. Ya 1660 seviyesine dönecek. Ya bu 1665 de olabilir. 1670 çok sıcak bakmam. 1665'e kadar şu seviyeye dönecek ve buradan sıçrama yapacak ve veya 1681'i kıracak ve ardından pozisyona girilecek. 1660'da alıp da 1679'da 75'te satmayanlar biraz da artık kaderlerine razı olacaklar. Ya yükseliş devam ettiğinde iyi ki satmamışım diyecekler ya da keşke şurada kar alıp daha sonra tekrar pozisyona girip kazancımı arttırsaydım diyecekler. Ben genelde destekten alıp dirençten satma taraftarıyım. Çünkü dirençlerden dönebiliyor. Dirençlerden hatta genelde döner. Her zaman bu kadar çok dönmez ama yani sizin sattığınızın 3-5 dolar altına kadar döner. Dolayısıyla siz 3-5 dolar yukarıdan satmış, daha sonra dönüp 3-5 dolar aşağıdan almış olursunuz. Bu da kar kardır mantığıyla hareket eder benim görüşüm. Burada son olarak tekrar ediyorum. Ya 1660'a dönüş bekliyoruz ya 1681'in kırılmasını bekliyoruz. Brent petrole geldiğimizde fiyatımızın 91.28 olduğunu görüyoruz. Burada da ne demiştik dün hatırlayın. Şuralardaydık. Bültenimizde demiştik ki 86-81'e kadar inebilir. Canlı yayınımız sırasında da gene şuradaydık ve 86-81'e inmesi beklenmeli. Ardından yükselişe geçtiğinde pozisyona girilmeli dedik. Yükselen bir işlem hacmiyle 86-81 seviyesine geldi ve 87-47'den dönüş yaptı. Gene işlem hacmiyle birlikte, yüksek işlem hacmiyle beraber yükselmeye başladı. Periyot kapanışını bekleyerek girdiyseniz bile fiyata 89 dolarla girmiş olmanız lazım. Eğer bu programın size kattığı bir şey varsa. 89.40'da girdiğinizde şu an 91.40, yaklaşık 3 dolarlık bir kazanç. Yani 100 dolar yatırdıysanız 3 dolar kazandınız. Hiç fena değil bir gün için. Şöyle bir bakalım, hani yanlış da hesaplamış olmayalım. Evet.
Burada ne oldu? 91.03'ün üstündeyiz şu an. Eğer burada pozisyona girdiyseniz 91.03'te kar almanızda hiçbir sakınca yoktu. Çünkü dikkat ederseniz aşağıda işlem hacmi düştü. İşlem hacminin düşmesi demek ya bulunduğu yerde yatayda kalacak demektir ya da kendi ilk orijinal yerine dönecek demektir. Kendi ilk orijinal yeri zaten buralar, farkındaysanız hep 91.03 civarında dans etmiş fiyatımız. Gene 91.03 civarında dans ediyor. Pozisyonda değilseniz ve pozisyona girmek istiyorsanız 92.44 direncinin kırıldığını görmeniz gerekiyor. 92.44 direnci kırılmadıkça pozisyon alınmamalıdır ve pek tabii ki bu direnç kırılımının yüksek işlem hacmiyle olması gerekmektedir. Eğer 91.03'ün altına inerse fiyat ve eğer ortalamalarının da altına inerse bu durumda 86.81'e ve belki 85 dolara kadar ineceği anlamına gelir. Bu durumda da satış pozisyonu açılabilir. Tabi her iki senaryonun da yüksek işlem hacmi gerektirdiğini lütfen unutmayalım. Ve şimdi Nasdaq'a bakıyoruz. Nasdaq'ta fiyatımızın 12.000 dolar civarı olduğunu görüyoruz. Burada da biz 11.503'e kadar gerileyebileceğini söylemiştik fiyatın. 11.503'e kadar gerilemedi. 11.700 civarından bir dönüş yaptı. Ve bu dönüş esnasında farkındaysanız işlem hacmi de yükselerek, biz dün şuradaydık. Biz de işlem hacminin artmasını bekleyin. İşlem hacmi arttığında devam edin dedik. Hani pozisyon ne yönde akıyorsa. Bakın işlem hacmi arttı ve 11.977 direnci kırıldı. Ancak 11.977 direncinin kırılmasının hemen ardından hacim desteğini kaybetti endeks. Şimdi hacim desteğinin kaybedilmesi az önceki grafikte anlattığım gibi ya bu civarda yatayda kalacak demektir ya da kendi başladığı yere geri dönecek. Nereden başladı? 11.977'nin altından başladı. Dolayısıyla hacim yükselmedikçe pozisyon alınmamalıdır. Eğer hacimli bir şekilde 11.917'nin, yani şu çizginin altına düşerse fiyat, bu durumda 11.503'e kadar takip etmek adına pozisyon alınabilir. Eğer 11.977'nin üstündeyken işlem hacmi artar ve fiyat da buna paralel yükselmeye başlarsa 11.977'ye stop koyarak direkt pozisyon girişi yapabilirsiniz.
Ve son olarak DAX'a bakacağız. DAX'ta fiyatımızın 12.910 dolar civarı olduğunu görüyoruz. Burada da aşağı yukarı dediğimiz şeyler gerçekleşiyor. Biz dün ne dedik? Pozisyon almak için iki şart öne sürdük. Ya 12.920 de direnci kırılacak dedik ya da 12.595'e dönecek ve buradan bir sıçrama yapacak dedik. Dediklerimizden ikincisi gerçekleşti. Yani 12.595 desteğine çekildi. Hatta en düşükte o 12.601 değerini gördü. Yani 12.595'e bayağı hani neredeyse öptü denecek kadar yaklaştı. Ve buradan bir sıçrama başladı. Ve bakın işlem hacmi de hep alıcılar tarafından yükselerek devam etti. Ve 12.835 ara direncinin ardından 12.920 ana direncine kadar yükseldi ve bu direnç bölgesinde işlem hacmi desteğini kaybetti. Bizim destekten al, dirençten sat mottomuza gayet uygun bir davranış bu. Eğer şuralarda alıp buralarda kar satışı yaptıysanız gayet kârdasınız. Şu anda da fiyat 12.835'e dönüş de yaptı. 12.835'ten tekrar yükselişe geçti ve şu an 12.920'nin üzerindeyiz ve işlem hacmi de bakın yavaşça artmaya başladı. Dolayısıyla şimdi riskli olmakla beraber, risk zaten oyunun bir parçası biliyorsunuz. 12.920'ye stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz ve veya vadenize bağlı olarak 12.835'e stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. İşlem hacminin yükselmesi durumunda fiyatımız 13.122'lere doğru yolculuğuna devam edecektir. Fakat işlem hacmi yükselirken fiyat düşerse ve 12.835'in altına düşerse bu şartlar altında da direkt yukarı yönlü açtığınız pozisyonu kapatır, aşağı yönlü pozisyon alır ve 12.595'e kadar pozisyonunuzu takip edebilirsiniz. Bu grafikle birlikte bugünkü programımızın sonuna gelmiş olduk. Bugünkü programda benim genel dikkatimi çeken şey 7 grafik üzerinden grafiklerin yükselmeye çalıştığı ancak işlem hacimlerinin bu yükselişe destek olmadığı yönünde. Yani burada şu dikkatimi çekiyor benim.
İşlem hacmi desteğinden yoksun oldukları için yükselişleri devam edebileceklerini pek düşünmüyorum grafiklerin. Çünkü her zaman diyorum, hacimsiz hareketler güven verici olmazlar. Ancak ve ancak harekette hacim varsa biz o harekete katılmalıyız. Şu an bütün grafiklerin ortak sorunu işlem hacimlerinin daralması. Dolayısıyla hangi grafiği inceliyor olursanız olun, işlem hacmi çubuklarınız muhakkak açık kalsın veya işte işlem hacmi osilatörünü kullanabilirsiniz. İşlem hacminin arttığını görün. İşlem hacmi arttığında pozisyon alın. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna gelmiş olduk. Ben katıldığınız ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve pek tabii ki bol kazançlar.